Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum. Hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, ben buraları falan böyle toplayayım. Hemen arkadaşlar şurada bir tohum düşmüş. Onu alacağım. Bir tane daha düşmüş. Karşıdaki şeyleri alacağım. İşte neydi onun adı ya? Adını unuttum şimdi. Onları alacağım. Sonra bir başka taraflara gideceğim. Evet. Şimdi gidebilirim. Ben bir bu taraflara gideyim bakayım. Bakalım neler var. İnşallah güzel bir şeyler vardır. Bir dakika. Arkadaşlar köy bulduk. Oha. Arkadaşlar ilk defa bu kadar hızlı karşıma köy çıkıyor. İnşallah buraları güzeldir. Hemen o tekte şeye. O güzel güzel. Vallahi güzelmiş buraları. Benim spawn point'im burada. Hemen şöyle şuraya bir bakacağım. Tamam. Şuraya arkadaşlar güzelce bakıyorum. Bu arada hemen burada madenimsi bir şey var. Oraya da bir bakacağım. Cidden. Bir dakika. Bir şuraya bakıp bir yer gördüm sanki. Oha! Arkadaşlar benim oraya gitmem lazım. Orası çok önemli. Cidden. Oo. Arkadaşlar bu vallahi karlı yerler çok güzelmiş. Ben bayağı sevdim. Ama çok dikkatli olmam lazım. Saldırırlarsa çok kötü olur. O yüzden hızlıca bir şeyler kasıp baskın yapacağım.
İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Acaba birileri var mı ki? Ha, köylü gidiyor ama. Oo. Dolu dolu. Gitmeyeyim şu an. Da. Burada şu maden girişi var. Buraya bakmış mıydık? Hayır, bakmamışım. Evet, hemen şurayı kapattım. Şimdi oraya gideceğim de çok dikkatli olmam lazım. Ve golemimi kurtarmam lazım. O golem önemli. Ama etrafındalar. Gizli gizli gitsem diyorum da olmuyor. Ben bayağı bir şey kasıp oraya baskın yapacağım. Arkadaşlar buraları çok benzediği için karıştırıyorum bazen. Mesela buraya girmedim. Evet. Bence bu halıların altında bir şeyler vardır. Yokmuş. Ya da benim spawn point'im burada olsun. Arkadaşlar bir gidip şansımı deneyeceğim. Golemi kurtarmayı deneyeceğim. Ama adam çok yakında. Şimdi aşağı tarafta var. Bu arada. Tamam. Orada da bir şey var galiba. Oo. Evet, gördüm, bir şey var. Görmemesi lazım.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, onu yolladım. Kaç. Evet, kaçtım. O golemi de kurtaracağım şimdi. Tabii kurtarabilirsem. Çok da yakınlaşmak istemiyorum. Beni çok fazla bir şekilde yakın görüyorlar. Oo. Beni görürlerse büyük ihtimal öldüm. Bir dakika dedim. Evet arkadaşlar. Hadi görmeyin. Hey golem. Evet arkadaşlar, golemi kurtardım. Şimdi kaçacağım. Evet. Kurtardım. Kurtaramadım. Şey kaldı. Üst tarafı. Arkadaşlar şu diğer arkadaşımı öldüreceğim. O tek. İnşallah. Bir dakika. Şu an o zaman kolluyorum. Ve geldim. Uf. Hayır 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 hayır. Tak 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 tak. Oy, öldürdüm. Evet arkadaşlar, birini öldürdük. Yani sürülerinden biri gitti. Ha şimdi burada çok yakında biri yok. Varmış. Şş, gel gel gel. Evet arkadaşlar, şimdi golemi kurtardım. Ve kaç. Evet. Şimdi hemen gidip uyuyacağım. Uf. Ben şuraydı. Hangi yerdi ki? Buraydı galiba. Evin girişini göremiyorum. Hı, tamam burası. Evet.
Evet arkadaşlar, golemi kurtardım. Hemen şu şeyimi de dönüştürdüm. Sizce ben buradan oraya kar topu atabilir miyim? 3 tane var. Bunu dikkatli kullanmam lazım. Evet, oraya kadar atabiliyorum. Hadi be. Hayır. Arkadaşlar hemen crafting table olan bir yere gidelim. Yani buraya. Hemen arkadaşlar kürek yapacağım. Arkadaşlar bu kadar karlı yerde hemen bunların hepsini şöyle. Evet. Böyle böyle. Evet. Bayağı bir geldi. Şimdi o adamı tutturmaya çalışacağım. Şöyle biraz daha yukarıdan atsam. O zaman şu taraftakini atmaya çalışsam. Tamam. İyi ki yanımda başka da var. Şöyle atsam tutmuyor. Evet arkadaşlar, hemen şöyle biraz daha topluyorum. Bir kere acaba denesem mi? İçeride çok kişi var mıdır diye düşünüyorum. Buradan bence o adamı atarım. Hayır, gördü beni. Kaç.
Ay. Evet. Ay çok iyi. Nasıl? Az önce değmişti. Evet. 3-4 tane. Olmadı. Ah. Arkadaşlar kılıç yapacağım. Kılıç yapıp oraya gideceğim. Bu tehlikeli. Ama yapacağım. Ama kılıcım taştan olsun. Yani bunlar olmaz. Ay ben niye 3 tane şey yaptım ki? Evet arkadaşlar ben evime doğru gidip şunları yapıp çok gizlice gideceğim. Yani inşallah görmezler. Yani görürlerse ne yapacağım bilmiyorum. Bir dakika, seninle bir takas yapabilir miyim? Dur o zaman seninle yapayım. Çubukla bir zümrüt veriyorsun da. Şuna bir bakayım. Adam. Dur dur. Ha, kömüre. Evet. Şimdi kapısı nerede? Bakın o beni şimdi şuradan gitsem göremeyecek. Biliyorum. Gördü. Evet çok kötü.
Buradan biri çıktı. Nasıl yapacağız? Yukarıda 4-5 kişi var. Ha, beni gördükleri an öldürürler. Sen bana bir ateş et. Hayır. İlk kişi yapmayın işte. Oy. Oo. Öleceğim. Hayır. Hayır, köye gelemezsiniz. Hop. Ben şimdi geliyorum. Neredesiniz lan siz? Ama sen ne yapmışsın lan? Ha? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Tamam, tamam, ölmedim. Tamam, onu ölmedim. Ne verdi? Bir şey vermedi ya. Tamam. Şimdi bir tanesini tek yakalayacağım. Yok, ilk kişiler. Gel lan. Hayır, ilk kişiler çok güçlüler. Öldürecekler. Ama bunları öldürmeden video bitmiyor. Evet, seni öldürdüm. Bana bakın lan. Köyün yanında ne işiniz var lan sizin? Ha? Hadi. Bak birisinden. Oha. Şunlardan çıktı. Çok iyi. Kaç tane okum var? 4. Şimdi o yukarıdakileri indirebilir miyim acaba? Şöyle şöyle. Şimdi yukarı çıktım. Buradan çıkabiliyorum. Evet. Hadi. Oha. Vallahi vurdum. Bakayım yukarıda biri var mı? Şu anda görünüşte yok. Arkadaşlar hemen gidiyorum.
Ondan ne çıktı ki? Hadi hadi hadi. Evet. Buraya geldim. Sabahtan beri burada dolaşıyordu. Oh. Bak bak. Ben şimdi sana ok atarım ki. Ama bakın. Şimdi şuraya gidelim. Şunu koyabilirim altına. Hayır. Yapma ya. O yukarıdaki bak beni rahat bırakmayacak. Ben de onu rahat bırakmayacağım. Bak. Hadi be. Şimdi arkadaşlar hemen eve gideyim. Oo. Kim bu böyle? Bunu öldürmem lazım. Aferin golem. Ha, oku çıktı. Bana ok. Ha. Tamamdır, çıkacağım şimdi. Evet arkadaşlar. İki tane oldu. Şurada bir tane tek. Ama efektim var. Bunun geçmesi lazım. Hayır, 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 hayır. Ölme. Ya öldürdü. Ama ben şimdi geliyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi hemen onu öldürmeye gideceğim. Hadi, hadi şimdi de öldürsene. Ay çok iyi. Hemen bunları birleştirdim. Çok iyi yaptım. Evet.
Hemen evimize gidelim. Golemler iyi iş başardı. Cidden güzeldiler. Evet arkadaşlar. Şöyle kapatamadım. Evet. Şunu alacağım. Bir tane de buradan alacağım. Ve evimi kapatacağım. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.